İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar, Combat ile rank tahmini serimizin milyar milyon zibilyonuncu bölümüne <laughs> hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar selam, hoş geldiniz.
En sevdiğim...
Bugün de Emir'in kafasına vuruyoruz.
<laughs> Bugün de lose almaya geldim. Valorant kariyerim gibi kıpkırmızıyım rank tahmini kariyerimde de. Dostlar yani hala daha size soruyorum en sevdiğiniz kanaldaki seri ne diye, rank tahmini diyorsunuz. Abi Combat'la video gelsin diyorsunuz, geldi. Lodos dostumuzdan başlıyoruz yavaştan. Cengo hazır mısın?
Kanka ben hazırım. Bilgisayarda bir yandan yer açıyorum. Saldım şimdi yer açmayı. O kadar bilgisayar dolmuş ki yani arkadaşlar anlatamam. Neyse bekletmeyeyim size. Ne izliyoruz şimdi?
Lodos kardeşimizle başlıyorum.
Birini duymuştum.
Evet. Lodos kardeşimiz şu anda cross'unu koydu.
Lan Lodi ne yapayım?
Bizi bekliyor.
Hadi.
Nade'ini gönderdi.
Mahalledekiler diyor bir egemen diyor zaten. Başka diyen yok onu.
Bombatını gönderdi.
Sen sesleri duyuyorsun değil mi?
Ya ben hiç mahallede görmedim ya.
Yo.
Nasıl duymuyorsun ya?
Açayım. Oynat.
Ha, aç. Baya bir konuşuyorlar çünkü adamların üstüne konuşuyorsun da o yüzden <laughs> ben de
Oynat.
Görsem kesin döverdim ama.
Ha, duyuyorum şu an.
Out of charges.
Ama Lodos'ta Immortal anahtarlığı var.
Kesin döverdim.
Oy!
Oy.
Spike down B.
Dövmeyen salaktır zaten o.
One enemy remaining.
Gelmişken ace at bari sen Loros. O kadar oynadın yani.
Biri arkadan kötü şeyler söyledi.
Kanka öğrendiğim bilgilere göre Lodos'a mahallede Lodi diyorlarmış.
Kanka öğrendiğim bilgilere göre Lodos Immortal 1, Immortal 2 veya Immortal 3.
Immortal. <laughs> Evet, Lodos. <laughs> Lodos Immortal abi. Bence hepimiz bunda hemfikirizdir. Immo, evet.
Koskoca abi ya bunu neyini analiz edeceğiz? Gitmiş vurmuş çocuk çatır çutur.
<laughs> Oğlum özellikle bir de o tak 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 yaptı ya. Evet, Semiha FN. Semiha FN ya da Semih Afan. Öyle bir şey.
Ayakta kalan son oyun.
Bomba.
Ulan adama hiç vurmadın mı?
Spike A'da düştü.
Yok oğlum, benim mermi gitmiyor, adam bana 2 atıyor.
Evet. Okey pick.
Duvarda kaldı hepsi.
Üzerine koşuyorlar.
Oo.
Yoru taklidi yaptık ha.
<laughs> Bak yani güzel vurdu ama ISO, bunu ben analiz edeyim, sonrakini sen analiz et.
Oo.
Okey mi ya? İlk ben söyleyeyim, sonrakini de ilk sen söyle.
Tamam.
Yani ISO bence taklit yapmadıysa biraz düşük bir rank gibi geliyor bana. Ama arkadaşımızın da eğimi fena değil. Yani ortalamanın bir tık üstünde. Elmas diyeceğim.
Emin olamadım ben de ya. Ya şimdi şöyle karşıdakiler çok tek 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 dedi. İso'nun hareketi çok beni işkillendirdi. Sen nedense bu çocuğu tanıyormuşsun gibi geldi bana. Ben de o yüzden elmas diyorum.
<laughs> Tanımıyorum.
Ben Emir'den çok işkillendim.
<laughs>
Twitch rozeti var çocukta. Sanki bu çocuk Emir'in bayağı uzun zamandır abonesiymiş gibi hissettim. O yüzden Emir burada Emir'in dediği şeyi söylüyorum.
Vallahi tanımıyorum. Ya bir şey söyleyeyim mi ya?
Bu çocuk bir elmas çıksın. Var ya sana inanırsam bir daha adam değilim. Bak o kadar söylüyorum.
Allah Allah oğlum.
Umarım elmas çıkmasın Semih.
Peak Yüce 1 şu an diye 3. Yemin Oğlum tanımıyorum.
İşte bak bu hayatta en yakın arkadaşınıza bile güvenmeyeceksiniz.
Vallahi tanımıyorum.
Adamın Twitch şeyi var, etkisi var. Neden? Emir'in abonesi. Emir nasıl analiz yaptı böyle? Adam çatır çutur vurdu, Diamond dedi. Bak ben bu adama dürüst olayım. Eğimden ötürü yücelik üstü diyecektim. Açık söyleyeyim bak gerçekten. Ben biliyorum kardeşim.
Kanka.
Hadi.
Kanka yemin ederim tanımıyorum ya.
Hadi hadi. Hadi.
Oğlum. <laughs> Aa Deliriyorum. 40 yılın başı bir şey bildim. Onda da tanıyor zannetti. Oğlum vallahi tanımıyorum.
Tamam okey ya. Tamam okey, sıkıntı yok.
Çok tilt oldum. Ben bunu Twitch abonem olduğunun bile farkında değilim. Ben bunu şey zannettim.
İşte bak seni bu kadar Semih bu kadar unutturmaya çalışıyor.
Twitch yayıncısı zannettim.
Bu kadar mala yatıyor Semih işte ya.
<laughs> Ya yalan yapmıyorum, delirtme beni.
<laughs>
Zan altında bırakıyor insanı ya.
İmo anahtarlığı var, ben İmo diyorum.
İmmo anahtarlığını nerede gördün?
Kör müsün oğlum, iki tane?
Aa şeyde ben videolara bakmadım, yazı okuyordum.
Ben İmo diyorum.
Sezon yeni sıfırlandı. Sıfırlanmadan önce bu kliplerde bu yeni sezon bu.
Aga ikisinde de İmo anahtarlığı var hem de bak.
Klip
Bu çocuk ne İmo olmuş kanka belli yani bak.
bu çocuk bir şey söyleyeceğim bak, klibi izlemeden söylüyorum.
İki silahta da İmo var.
Bu çocuk yücelik. <laughs> Söyleyeyim mi?
Ama İmo'ysa ben kazanırım.
Tamam, İmmo'ysa sen kazanacaksın.
Tamam.
Ama bir dakika. Bu sezon mu bu sezon mu?
Oğlum kliplere göre.
Bence
Bana ne yeni sezondan? Çocuk.
klipler yücelik, yeni sezonda İmmo.
Tamam ben de kliplerde İmo diyorum. Yeni sezonu bilmiyorum. Önemli olan şu an klipler değil mi bizim için?
Tamam. Ya. <laughs> Tamam sen kazan. Ama bir klibi <laughs>
Çaktım. Çaktım. Oğlum adamın attığı kliplerin ikisinde de İmo anahtarlığı var. Emir adam nasıl yüce olsun ya?
Kanka ben şey düşündüm. Hani geçen sezon yüksektir, bu sezon düşmüştür. O yüzden hayır hayır izleyelim.
Tamam izlemeden geçelim şimdi. <laughs> Şaka yaptım.
Pardon, geçen sezon düşüktür, bu sezon yükselmiştir diye düşündüm.
Evet. O iyi. Videonun FPS biraz düşük galiba ama.
Evet. Oğlum sen nasıl elmasa düştün lan?
Güzel. Oğlum çocuk kasmamıştır ranklar sıfırlandıktan sonra.
Mantıklı geldi sen öyle deyince. <laughs>
Anahtarlığı görmesem şu ana kadar İmo der miydim? Yücelik derdim. Ama klip hani aşırı iyi bir klip olmadığı için derdim. Ben yüce derdim. Minimum yüce derdim.
Şunu ben de elmas yüce arası bir şey diyebilirdim. Ama bu klibi izlemedik. Neyse bilmiyorduk.
Evet belki diğer klibi daha iyidir tabii. O da
Çigiri rank atmamış. Sence rankı ne? Adam rank atmamış. Silver tepkisi <laughs> atmış kanka.
Silver 5 tane.
Evet. Elios. Görüntü ne lan böyle?
Yani iyi vurdu.
Kanka.
Bir combat analizi vardır. Bir oyuncu sadece böyle vurduğu klipleri koyuyorsa, yani devamını getirmiyorsa, 2-3 güzel vurduğunda koyuyorsa gold ve 6'dır diye bir analiz vardır. Ben hala analizimin altındayım.
Kanka ben de bir yorum getireceğim.
Arkasındayım.
Ya at domaltan ve çıtır eşek avcısı aynı oyun içinde birbirini vurmuşlar. Bu sebepten
<laughs>
<laughs> kaynaklı ben de <laughs> düşük elo olduğunu düşünüyorum.
Allah Emir hangi şimdi bence çocuk yani ben gümüş diyorum ya.
<laughs>
Demir bronz değil ya. Ya gümüş ya gold çocuk da ben gümüş diyeceğim.
Öyle mi? Ben gold diyeceğim. Ben de gold olduğunu düşünüyorum. Ya.
Ama bak neden gümüş biliyor musun? Tamam ben söyleyeyim. Şimdi Jett'in aldığı pozisyon ve düpedüz durması, aç son klibi anlayacaksın demek istediğimi.
Okey.
Biraz şey burada güzel paranoya alıyor, atıyor. Reyna ile Omen'ı iyi vuruyor. Jett'in duruşu biraz şey hani pozisyon bilgisi ya da
Evet. Biraz nanay.
Nasıl desem ki? Reaksiyonu da yok hani. Sabit de duruyor ya. Biraz yeni yeni başladı belli oluyor.
Ama o
O yüzden gümüş diyorum.
ben yine de Gold'da ısrarcı olacağım. Merak ediyorum. Yani çünkü daha düşüğü olduğunu düşünmüyorum. O sebepten dolayı senin puan da almak istediğim için bir tık daha yüksek söyleyeceğim.
Umarım gümüştür.
Evet, gümüşmüş. <laughs> Bay Limon kardeşimizdeyiz. Bay Limon 0-100 FPS 60 Hz Sens 05 rank. 0-100 FPS 60 Hz. Ve skin yok.
Görüşürüz.
Harbiden 30 FPS oynuyor lan çocuk.
İndirdim.
Güzel vurdu bu arada bence 30 FPS'e göre.
Helal olsun.
Bayağı oğlum çocuk nasıl oynuyor lan bu FPS'le?
Evet, aşırı kasıyor.
Bir düşman kaldı.
Uç bakalım.
Videoda bile belli oluyor kastı. Bu arada arkadaşlar şöyle.
Spike B'de düştü.
Zaten yani böyle bir sistemde oynayıp çok yüksek ranka çıkamaz. Çok etkiler çünkü.
Aynen.
Bu FPS bambaşka seviyede. Helal olsun yani buna rağmen bence bayağı iyi oynamış. Nedir yorumun? Bu sefer ilk sen yorum yap.
Kanka bronz demek istiyorum. Çünkü biraz sistemden kaynaklı böyle diyeceğim. Reaksiyon verebilmesi anca o oralarda verebilir diye düşünüyorum. Ama çocuk bence daha iyi bir sistem olsa gelişir. Çünkü iyi vurdu bu şeye göre. Birazcık öngörüp vurdu yani adamları.
Bay Limon. Kaç kaç şu an? 3-1 mi?
Ne 3-1 2-1.
2-1 mi? Ne desem ya? Aga öyle bir klip ki işin içinden çıkamıyorsun ya. Ben de gümüş diyeyim bari bu sefer.
Bronz 2! Let's go! Bay Limon! En güzel bilgisayar senin olsun Bay Limon.
Ah lan Limon.
Combatry'nin sisteminin 3x katı sistemin olsun Bay Limon.
Ah lan Limon. Umarım limoncu.
<laughs> Sigma kuş. Sigma kuş. Let's go alıyorum Sigma kuşu.
Gola gola.
Adamlar siyah mı kanka?
Evet kanka çok karanlık.
Düşman yerde.
Görüntü çok şey.
Evet, görüntü çok kafa karıştırıcı.
Karanlık.
Spike yerleştirildi. Şifacı.
Ses de gitti.
Bir düşman kaldı.
Burada burada burada.
Yani cross koyuş vuruyor da
Hiç. Kanka benim hiçbir fikrim yok. Yani sen yorum yapmadan önce random sallayacağım.
benim var ya.
Benden duydu deme diye. Ben platin diyeceğim. Tamamen random salladım. Hiçbir fikrim yok.
İmkanı yok plat olmasına. Gümüş ya da gold bu arkadaş. Ya plat olamaz çünkü bak cross koyuşlarına bak mesela. Ya çocuk vurdu vurdu ama hem karşısı düzgün bir reaksiyon veremedi, ateş edemedi, hem de şey.
Evet.
Ya çocuk iyi vurdu aslında bir noktada da.
<laughs>
Gold diyeyim ya.
Gümüş 2'ymiş. Anluçko ya ben hiç...
Ulan Sigma Kuş.
<laughs>
2'dir bir üstünü söylüyorum ya.
Benim hiçbir tahminim yoktu. Tamamen en orta rankı söyledim <laughs> kanka. Direkt salladım yani. Troyoy. Troyoy. Ne güzel nicki varmış.
Başka?
Çok sesli.
Güzel.
Bomba!
Bak şu raidleri şöyle kullanmayın. Biraz saklayın, lazım olabilir. Ne olur ne olmaz. Belki püskürtmek için kullanmış olabilir.
Evet yani oradan rahat geçeyim diye.
Seçil attı, City'ye pushluyor. Güzel hareket bu arada. 3 vs 1'de side'ı sıkışmıyor. Brim'in de ultisi var.
Reload atmıyor ama.
Evet onu unutmuş. Daha da atamaz yerini belli etmemek için. Birini vuracak mecburen.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Oy! Neydi geldi?
Ya burada bir eksi puan var ama çocuk çok iyi vuruyor. Oo.
Helal olsun. Kanka valla. Şimdi şöyle biraz düşünerek oynuyor ama çok yüksek elo gibi değil. Tamam mı? Yani şey neydi? Şey City tarafına atması orada rahat geçeceği için attı. Şarjör değiştirmemesi, hani adamlara yerimi belli etmeyeyim. Daha erken belki değiştirebilirdi ama bunu genelde çok düşük elo oyuncuları yapmaz. Eğimi aşırı iyi bir eğim diyemeyeceğim ama iyi. Yani böyle über bir eğim değil ama iyi. Yücelik demek istiyorum.
Ben puanı şeyden kırıyorum sadece. Spike'ı City'ye kapalı kurup City'ye pushladı ya. Oradan ilerlemedi. Cross koyup kaldı.
Hı hı.
Oradan puan kırıyorum. Çünkü Spike ona kapalıyken City'de durması, aç videonun orasını. Eğer rakip takımdan biri ilerlet biraz da aynen.
Şuradan.
Otursaydı bomb Spike imhaya, diğerleri cross koysaydı herhangi bir yere ya da biri öldüğünde diğeri cross koysaydı muhtemelen roundu verecekti bence. Şimdi bu hareket normalde yapmaması gereken bir hareket. Bunu yapıyorsa ya buradan pushlayacak ya da başka yerde pozisyon alacak. Bu arada move atması müthiş bir detay. Çok önemli bence, değerli. Ama kapalıya kurup kapalı olan yere atması biraz düşürdü. Ben o yüzden Diamond diyeceğim. Ama aim'i güçlü çocuğun yani bence yükselir.
Diamond. Ah be.
Evet.
Ah be. <laughs> Kanka sen bu işte gitgide profesyonel oluyorsun ha. DXR Ker. Enteresan. Nick'ini çözemedim. 60 Hz, 30-70 arası FPS, 400 DPI, 1280'e 720.
Ben 60 Hz 30-70 FPS arası oyunculara vereceğim rankı öğrendim.
<laughs>
Silver ya da bronz abi. Şimdiden söylüyorum.
Bomba!
O neymiş lan?
Aa, harbiden ha.
Bomba dostum yolda.
Ama bu bak, bu bir şeyler deniyor ha bak bu arada.
Evet, bu arada 43 FPS 20'ye düştü Moonbot geçerken. Ateş ettiği an 30'a 20'ye düşüyor.
Oo, bu arkadaşın da evet bilgisayardan ötürü ister istemez rank atlaması zor.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Benim bir fikrim var.
Bomba!
Oo, gördün mü nade atarken?
Yok.
Ona düştü kanka nade'de.
Bitti gitti.
Of, ben gümüş diyorum ya.
Ben de bronz diyeceğim.
Bu arkadaş bak kanka bak bronz de okey. Kitleyelim şey tahminlere ama bu arkadaş bronz olamaz. Bak bu çocuk oyunu biliyor. Yani biraz biliyor.
Evet.
Nasıl desem, nade'i atması, prefire atması, dönüp cross koyması. Yani bence bronz demir ayağını geçmiş, bronz ayağını da geçmiş bu çocuk. Bu çocuk silver bence. Gold 1 de çıkabilir ama ben silver diyorum. Sırf bilgisayar yüzünden yükselemeyen oyunculardan bak. Net.
Kesinlikle kesinlikle katılıyorum ya arkadaşlar.
Aç.
<laughs> Açacağım.
Aç.
Clip Silver 2 anlık golden bu arada. Aim'im kat kat iyi. Aim'imden golden buradaki.
Baba bu işi biliyor.
<laughs> Baba gerçekten bu işi biliyor.
Babalar sözünü tutar.
<laughs> Dostlar yani şunu söyleyeyim. İki izlediğimiz arkadaşta da böyle 20-30 FPS alan aimleriniz ve oyun bilginiz bence önceki bu arkadaşım bir tık daha iyi gibi gözüküyor ama önceki arkadaş da fena değildi. Olduğunuz, hak ettiğiniz eloların daha üstünde. Umarım daha iyi sistemler sizin olur. Bunlar bütçesel şeyler olduğunun farkındayım ama istiyorsanız hiç merak etmeyin. En güzelleri olur. Cenk'in de benim de bu işlere başladığımızda sistemlerimiz gerçekten kötüydü. Hatırlarsın Cengo. Yani zamanla çalışınca emekle gelişiyor. Kendinizi üzmeyin diye söylüyorum. Twitch kliplerinden aldığım için kameradan ötürü portreyi kesmem gerekti.
Yani dikey mi oldu?
Ha, okey. Okey, sorun yok. Nice shot. Nice shot. Nice shot.
Oy.
Ne güzel vurmuş lan.
Evet, güzel vurmuş. Bir tane de böyle klip var.
İzleyelim diğerinde. Kısa zaten.
Aynen.
You will not kill my ally. Last player standing.
Nice.
Down mid. One enemy remaining.
Aim'i iyi.
Kanka ne diyeceksin bilmiyorum ama ben direkt hiç yorumsuz Immortal diyorum.
Ben Yüce ya da İmo arasındayım da ben de Yüce diyeyim sen İmo diyorsan o zaman.
Yüce 1 mi? Aa nasıl ya? Immortal'sın sen ya.
Arkadaşlar artık reaksiyon veremiyorum ya. Bak ben kardeşim yani kendi elondan anlaman lazım ya şu vuruşları. Ama İmo demen de normal. Karşıya bakmıyorsun ki oğlum, bak karşısın. Ya şöyle söyleyeyim. Karşısı bir kere Clove'un A'da A short'ta olduğunu biliyor. A short'ta olduğunu bildiği halde Clove tek kaldığı senaryoda hiçbir şekilde B'ye patır putur koşmuyor. Bence İmo'ya da bunu yapmazlar abi. Yani belli bir yerden sonra yükseldiğinde adamın A'da olduğunu duydukları anda B'ye koşarlar, hızlanırlar. B'ye hızlanmak yerine adamla fight'e girdiler sürekli.
Ya tamam bak buna katılıyorum ama şöyle ben biraz da şuna getiriyorum.
<clears throat>
Hani her Radiant Elo'da bile sen de senin yayınlarında da görüyorum. Herkesin maçı sattığı roundlar vardır, tamam mı? Bu da iki ayrı böyle klip olduğu için adamlar hani böyle biraz satışa geçmiştir diye de düşündüm dürüst konuşmak gerekirse. Aim çok iyi diye immo dedim. Şaşırdım. Şu an 5-2 kaybediyorum dostlar. Erdem'deyiz. Erdem'in ASMR'sini izliyoruz şu anda. Erdem oyunun sesini kaydedemeyip nasıl klavye sesini kaydetmeyi başarabildin?
Bak mesela ben şu an hiçbir analizim yok. Tek analizim Skye'ı niye kurt atmadı içeriye. Buradan bir puan düşürdüm. Erdem Neon'u tam bir Neon gibi oynamaya çalışıyor. Hakikaten. Bence.
Oo. Kanka yüksek değil. Yani elmas ve üstü değil.
Gold.
Plat diyecektim ben de. Süper. Sen gold dedim, ben plat dedim.
Okey, ben de gold diyorum. Çünkü ben emin olamadım ya.
Plat 3 be! Peak Ascendant 1 mı?
Plat ah lan.
Helal.
Ah lan.
Erdemcim seni seviyorum. Canımsın. <laughs> Nasıl puan aldım?
Erdem iyi bir oynuyor bu arada. Ben Erdem'in biraz Smurf takıldığını düşündüğüm için gold dedim. Erdem yoksa sana gold demek istemedim. Yanlış anlama.
Erdem Ascendant'tan Plat 3'e düşmüş bu arada. İnanılmaz.
Bu ya, aim'i iyi zaten canım Erdem'in.
Evet. Ego Boy. Yo Ege Boy. Ege.
Arkadaşlar ben bu arada tahminleri yaparken genellikle hakikaten karşıya da çok bakmaya çalışıyorum. Çünkü karşı taraf bence o ranka daha çok yansıtıyor. Ege Boy'a geldik.
Ne?
Of.
Iso'nun Iso olduğu dönemlerden değil.
Of. Aa.
Eridim. Düşük rank. Combat der ki az az klip yolladıysa, az vuruş yolladıysa, şanslı vuruş yolladıysa abi düşük ranktır der.
Düşük rank. Gümüş ya da gold diyorum. Ama çok iyi sprey atmış. Ne diyeceksin?
Kanka gümüş ya da gold diyemezsin. Yani gümüş ya da gold diyebilirsin.
Bir daha aç. Sen ne diyeceksin kardeşim?
Şimdi Combatry'den öğrendiğim taktiklere göre 3 kişi alıp böyle kısa yolluyorsa iyidir. Ama aslında 3 kişi alıp yolluyorsa değil, bu aynen.
Ama bu klip okey. Bu klip zaten spreyini yollamış adam.
Ay, ha, bu arada onu söyleyecektim.
Klip onun için sayılmaz.
Bu klip biraz da ekstra da bir klip ama ben yine platin diyeceğim.
Ben gold diyeceğim galiba. Çünkü bak tam videoyu devam ettir. Gerçi çocuk klip aldığı için de yere bakıyor olabilir ya. Giderken bir böyle bir yere bakarak gitmeye başlıyor. Gold diyeceğim ya.
Let's go silver mı?
Lan şu yere bakma yerini açmasa yücelik ya da imo diyecektim biliyor musun?
<laughs>
Ana silver çıktı lan. Oha oğlum.
Silver'da yediğim vuruşlar adlı klip bu olsa gerek. <laughs>
Hay anasını satayım. Emir kaç kaç?
Kanka şu an 5-3 sen yeniyorsun.
İyi güzel.
Endless. Oo, ISO.
Oo.
ISO 144 Hz'miş, bunu öğrenmiş olduk.
Oğlum ne oluyor lan? Niye mide falan öyle girip duvar açıyorlar? Ne yapıyorlar?
Kanka <laughs> çok garip harbiden. Baksana birileri ateş ediyor. Birileri midde oyunu trollüyor.
Ben bu işin içinden çıkamam. Combatry'nin işin içinden çıkamayacak kliplerde bugün arkadaşlar hoş geldiniz.
<laughs> Kanka bir daha izleyebilir miyiz? Bak ISO <laughs> çok kaotik bir an kanka.
İzleyelim de ben anlamadım. Oğlum sen bak radar, sadece radara bakın. ISO ile Yoru'ya bakın radardan bak.
<laughs>
Yoru klonuna da bakın bu arada.
Kanka bak bak.
Bak bir izlesene.
5 entry var, tamam mı? ISO zayıflatma attı.
Yoru'yla
Yoru buraya TP attı. Piklemiyor bak, <laughs> buraya bakıyor NPC gibi. Jett main'de savaşıyor ama adamları Reyna vurdu. <laughs> Kanka Phoenix'in attığı duvarı gördüm.
gördüm kanka. Tahminin ne Emir?
Ben bu klibi görsem bronz yani bu klip bronz ya da silver ya, ama bronz diyeceğim. <laughs> Çok güldüm ama klibe bak.
Aga ben bu klipten bir mucize çıkacağını düşünüyorum. Ben bu klipte tamamen bütün her şeyin kurgu olduğuna inanıyorum. O yüzden Immortal diyorum.
Oha. <laughs>
<laughs> Yok tamam gold diyeceğim.
Gümüş 2.
Gümüş 2.
Aa, ben bronz dedim değil mi? Allah beni kahretmesin.
Neyse yendim arkadaşlar GGVP.
Hayır yenmedim, berabere kalabiliriz şu anda.
Bak kaldık kanka şu an.
Zemenko.
Mesela berabere kalabiliriz de diğer arkadaşınıza uygulamanız gereken tarife.
Oo!
Oo, Emir ne diyorsun?
Oğlum bunları niye en iyi hareketleri atmıyorsunuz da rank tahminini atıyorsunuz ya? Ya yücelik ya immo diyeceğim. Ama gerçi geçenki spray transfer gümüş çıktı. Ben bir daha izlemek istiyorum. Şuradan itibaren.
Oo, ne yaptın lan?
Yok bayağı iyi vuruyor ya şu an.
Evet iyi vuruyor. Ama nedense içimde yani bak immo olduğunu, immo gibi. Abi işte FPS'ine bak. 60 FPS'te vuruyor.
Evet o da düş. Ne diyorsun Emir?
Yücelik.
Arkadaşlar mesela beraberlik şansım var diyen arkadaşınıza uygulamanız gereken tarife.
Yücelik diyecek değil mi? Yücelik diyecek değil mi? Hayır benim söyle.
Ben de yücelik diyorum.
Yeni kural koydum.
Ama ben zaten yücelik diyecektim.
Ha, yücelik mi diyecektim?
Kardeşim o zaman önceliği bana bırakacaksın.
Tamam sen yücelik diyorsan ben değiştiriyorum o zaman.
Bitti. Tamam.
Elmas diyorum. Yüce Elo Gold.
<laughs>
Rank. <laughs> Ya tamamen şerefsizlik yaptı. Arka tezgah lan bu.
Ulan berabere kalmayı, bak berabere kalmayalım diye aynı şeyi söyleyip puan aldım 6-3.
<laughs> Ya resmen tezgaha düştük.
Geçtik yeni klibe. Default bıçak var, tehlike.
Default bıçak var. XD diyorsun ama bence elmas... Ha, gerçi vandal varmış. Orada o...
Oo yok, Odin var bu zaten direkt düştü şu an elo. Sage duvarın arkasına pusan Sage var.
O. Hop.
Oğlum bu klip ne kadar güzel lan.
Bize böyle klipler yollayın ya.
Harbi bize böyle klipler yollayın. Hadi tahmin et bakalım, daha zor şimdi. Ne diyeceksin?
<laughs> Bir dakika dur.
Hadi diyorsa tahmin et.
Dur dur dur.
Nerede abuk subuk bugün klip var? Hepsi gümüş çıktı, ben gümüş diyorum o yüzden.
<laughs>
Hepsi gümüş çıktı bak abuk subuk kliplerin.
Bronz. Bronz diyeceğim ben de. Pren.
Arkadaşlar alırsa 6-4 oluyor. Alamazsa 7-3.
Gümüş. <laughs>
Hayırlı olsun kardeşim. Koltuk altına sokarsın artık Odin'i. GGVP.
Mouse'u koltuk altıma alayım.
<laughs> Dostumla birlikte
<laughs> Bende de bu var. Bende de bu var. Biraz çirkin ama. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de yorum yapmayı unutmayın. Bizleri seviyorsanız hem Cenk'in hem benim de kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Cenk'in daha abone olmayan kaldıysa <laughs> Valorant oynayayım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
görüşürüz arkadaşlar.